Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni eklenen Celestial Power e, çarkı tanıtımı yapıp çark açılımı gerçekleştireceğim. E, öncelikle çark ne zaman gidiyor? Sol üst kısımda tarih var. onuncu ayın on dördü yani on dört Ekim'de geldi bu etkinlik. on birinci ayın otuzunda etkinlik sona erecek. Öncelikle çarkı tanıyabilmek adına çark kurallarına bir göz atalım. Kural bir. Oyuncular bir çekilişe katıldığında ödül havuzu ihtimallerine göre rastgele olarak öğe kazanır. Etkinlik süresinde ilk tekli çekiliş bedeli on U C'dir. Bu fiyat yalnızca etkinliğin ilk tekli çekiliş için geçerlidir. Her gün yapılan ilk tekli çekiliş için geçerli değildir. Yani her gün on U C'yi açabileceğiniz bir çark değildir diyor oyun. Efsanevi sandık. Efsanevi sandık ilerlemesi yüze ulaştığında yalnızca bir defa açılabilir. Destansı sandık, destansı sandık ilerlemesi bine ulaştığında yalnızca bir defa açılabilir diyor. İkinci ve üçüncü kuralda e, bahsedilen efsanevi ve destansı sandık bu sağ kısımda bulunan pembe ve kırmızı sandık. E, kural dört. Birbirinin aynısı görünümler etkinliğe özel bir takas parasına dönüştürülür ve etkinlik sona erdiğinde silinir. Onları zamanında kullanmayı unutma. beş. Her piyango çekilişi yapıldığında şans kartı ilerlemesi gerçekleşir. Şans kartı ilerlemesi onda on olduğunda şans kartının şans etkinliği etkinleşir. Kullanılan şans kartları silinir. altı. Bir şans kartı kullandıktan sonra hemen yeni bir şans kartı çekilir ve ilerleme baştan başlar. yedi. Şans avantajları. Oyuncu çekiliş etkinliğine ilk defa katıldığında veya her gün saat sıfır sıfır sıfırdan yani çift sıfır çift sıfırdan diyor ama gece üçte yenileniyor oyun. Gece üçten sonra mevcut şans kartı ilerlemesi dokuz bölü on. Yazılım şekline göre okudum. on bölü dokuza denilebilir. Seviyesini yükseltilebilir. Böylece bir sonraki çekilişte şans kartı etkinliği kesinlikle etkinleşir. Burada ihtimaller bulunuyor. Ben ilk on U C'ye görkemli kanatlar kaykayını çıkarttım. Hesabımın ilk kaykayı oldu. Siz kaykayınızı ne zaman aldınız ve hangi çarktan nasıl çıkarttınız yorumlar kısmına bekliyorum. Ben e, bu çarktan kaykay çıkarttım. Hesabımın ilk kaykayı oldu. Şimdi öncelikle on U C'ye açılımı siz sevgili izleyicilerime göstermek istiyorum. Hesabımda bütün çarkların günün ilkini çeviriyorum. Bu çarkta ilk defa bir deneyim dedim. Denediğimde direkt kaykayı kazandım. on U C'ye bastığımda kaykay çıkarttım. Hesabımın ilk kaykayı dediğim gibi. Düşüş izi olarak kullanılıyor. Uçaktan aşağı atladığınızda düşüş izi gibi bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi envanterden siz sevgili izleyicilerime göstermek istiyorum. Hemen envanterimize geçiş yapalım. Bakın düşüş izi kısmında gözüküyor. Bu şekilde uçaktan iniyorsunuz. Şimdi bir de çarkın ortasında böyle bir kısım var. Burası şans kartı ayrıntıları. Şans kartlarını biz kendimize göre ayarlayamıyoruz. Bakın burada kurallar var. Oyuncular her gün çekiliş sayfasına girdikten sonra bir rastgele şans kartı alırlar. Her çekiliş ilerleme çubuğunu ilerletir. İlerleme onda on olduğunda mevcut şans kartının etkinliği açılır. Bunun ardından ilerleme yeniden sıfır olur ve oyuncu yeni bir rastgele şans kartı çeker diyor. Kart geçmişi. Benim kart geçmişim bu. otuz U C çekiliş kartı rastgele bir öğe al ve sıradaki beş tekli çekiliş bedelini otuz U C yap diyor. Şimdi bakın burada başka kartlar da var. Her yenilemeden sonra oyuncuların aşağıdaki şans kartlarından bir tanesini alma fırsatı vardır. Bu arada e, çıkma ihtimalleri de var. Bakın sağ kısımda. Şöyle göz atabilirsiniz.
U C iade kartı varmış. Rastgele bir öğe elde et ve bu tek çekilişten yüzde doksan iade al diyor. U C çekiliş indirimi kartı. Rastgele bir öğe al ve sıradaki üç tekli çekilişi yüzde seksen indirimden yararlan. Ücretsiz çekiliş kartı. Rastgele bir öğe al ve bir ücretsiz tek çekiliş şansı kazan. Ee, efsanevi ilerleme artı beş. Rastgele bir öğe al ve mevcut efsanevi sandık ilerlemesinde beş ilerledi. Yani beş ekle. Destansı ilerleme artı yirmi. Rastgele bir öğe al ve mevcut destansı sandık ilerlemesine artı yirmi ekle diyor. Efsanevi kamuflaj kartı. Sıradaki çekilişi doğrudan bir efsanevi öğe al. Vay bak bu iyiymiş. Destansı kamuflaj kartı. Sıradaki çekilişte doğrudan bir destansı öğe al. Şimdi benim ee, çekiliş kartım bu. Şimdi bir bilet otuz U C. Bakalım neler çıkacak. Bu arada etkinliğin şarkısı vardı. Onun için e, ben yani müziği kıstım. Şimdi bakalım tekrar ne çıkacak. Zaten aldım alacağım ama olsun. Tekrar verdi. Hadi bir on U C daha. Şey otuz U C daha. Devam. Belki bir şeyler çıkar diye şey yapıyorum. otuz U C'yi açmak daha mantıklı geldi. Hem şu ortadaki kartı değiştirebilmek için. Haydi bakalım. Hadi güzel bir şeyler. Etkinlik parası ne alınıyor ki? Bir bakayım hele, merak ettim. Hmm, şu asa hoşuma gitti. Levyeymiş. A K M de güzel. İşte biriktiririz. Buradan bir şeyler alırız. Kıyafet de almak mümkünmüş ama kıyafet parası biriktirebileceğimi hiç sanmıyorum. Fazla uç basmam. Şu ortadaki kartın değişmesini istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Şimdi benim ümidim yok zaten. Aldım ben alacağımı da. Haydi bakayım. Haydi haydi. Güzel bir şey ver. Ay A K M'de dursaydın ya. A K M mi bu M dört mü? A K M evet. Bir an dipçiyi yanılttı da beni. Haydi bakayım. Kart değişiyor. Anam yine otuz U C geldi ya. Tamam bir otuz daha basayım hadi. Bakayım bir şans. Ay duruyor duruyor aynı şeyleri veriyor. Sinirlendim. Bas. Ay içim şişti. O kadar U C'ye bastım hiçbir şey çıkmadı. Bir on U C'yi ancak kaykaya tek attım. Ay yine aynı para veriyor. Bir daha basayım. Duruyorum. Ee, yüz bölü on altı oldu. Şimdi şu pembe kısma bakalım. Efsanevi sandığın içeriği bu şekilde.
Destansı sandığın içeriği de bu şekilde gözüküyor. Şans kartı ayrıntılarına geçiş yaptığımızda yine aynı U C çekiliş kartını kazandığımı görüyorsunuz. Ee, sekiz kırk üç diyor ama şu an saat on ikiyi bir geçiyor. Dediğim gibi oyunun saat dilimi farklı. Ee, burada sıfır sıfır diyor ya, siz sıfır sıfıra kanmayın, oyun gece üçte yenileniyor. Ee, yeni çark açılımını da yapmış bulunuyoruz. Ee, size neler çıktı yorumlar kısmında bekliyorum. İlk kaykayınızı nerede, nasıl aldınız yorumlar kısmında bekliyorum. Ben ilk kaykayımı bu çarktan kazandım. on U C'ye kazandım. Hadi dedim, gaza geldim, on U C'ye bu çıktıysa başka şeyler de çıkar. Çıkmadı. Ama olsun, denemiş olduk. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.